Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve 30 yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması Infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.
Herkese günaydın. Bugün 24 Ocak Cuma, sabah yayınımıza başlıyoruz. Piyasalara öncelikli olarak baktığımızda daha çok bu hafta bizim Merkez Bankamızın toplantısına odaklanmıştık. Daha öncesinde ise genel olarak piyasalar Trump'ın görevi devralmasına odaklanmıştı. Tekrar Trump'ın başa gelmesiyle birlikte dünyadaki yaşanabilecek gelişmeleri yakından takip ediyorduk. Ama bizim için daha çok piyasalar dünkü Merkez Bankası kararını takip etti. Orada da beklentiler dahilinde bir 25 baz puanlık, pardon 250 baz puanlık bir faiz indirimi geldiğini görüyoruz. Özellikle de Merkez Bankası'nın karar metninde burada önümüzdeki süreçte faiz indirimlerinin devam edeceğinin de bir sinyalini alıyoruz. Fakat piyasalarda sıkılaştırmanın da aynı şekilde devam edeceği anlamına da geliyor. Yani burada faiz indirimi devam ederken diğer Merkez Bankası'nın kanallarının da piyasalar üzerinde özellikle kullanılacağını biz sinyalini alıyoruz. Bu bağlamda şu an için özellikle de enflasyonun öngörüler çerçevesinde devam etmesi durumunda, yani geri gelmesi durumunda şu an burada faiz oranları Mart ayında da büyük bir ihtimalle düşürülecek. Bir sonraki toplantıda da düşme olasılığı yüksek. Çünkü şu an için politika faizi %45'e indi. Şimdi Ocak ayı enflasyonu da önümüzdeki hafta artık gelecek. Özellikle de ne zaman gelecek? Önümüzdeki haftadan sonraki hafta, evet, Şubat ayının ilk haftasında göreceğiz. Orada da %4 civarında gelmesi bekleniyor. Şimdi büyük bir ihtimalle bunu da öngörerek burada faiz indirimine gidildiğini görüyoruz. Burada piyasalara olan etkisine baktığımızda da bu durumun aslında daha önceden satın alındığı çok net anlaşılıyor. Çünkü bu sonucun gerçekleşmesiyle birlikte bankacılık sektörü hisselerinde hemen bir kar realizasyonu biz gördük. Şu an için bizim piyasalarda genel beklentimiz burada her ne kadar dün bankacılık sektörü hisselerinde kar realizasyonları yaşansa da enflasyondaki geri çekilme devam ettiği sürece enflasyon hatta beklentilerden daha da az gelmesi durumunda burada Borsa İstanbul tarafında yukarı yönlü yükselişler devam etmesini biz bekleyebiliriz. Bugün de bu konuların üzerine Moody's'in bir Türkiye ile ilgili not görünümü değişikliği yapması bekleniyor. Orada da çok yüksek ihtimalle Türkiye'nin notunu arttırabilir. Bu da aslında tekrar hisse senetleri üzerinde alımların gelmesi açısından önemli. En azından 10.000'in üzerinde kalabilme kabiliyeti açıkçası şu an için biraz daha yakından takip ediyoruz. Yani 10.000'in üzerinde kalındığı sürece bizim endeks olarak 10.250 seviyesini şu an için ilk aşamada hedef haline getirmemiz olası. Ama dediğimiz gibi 10.000'in altına gelebilecek bir geri çekilmelerde ise burası 10.000'in altı tekrar endeksi 9700-9800 bandına geri getirebilir. Ama dediğimiz gibi bu tamamen haber akışlarına bağlı olacak. Şu an için jeopolitik risklerin sınırlı da olsa biraz daha azalması, özellikle de Orta Doğu'daki yaşanan gelişmeler şu an Türkiye'nin lehine olan gelişmeler. Buradaki istikrar ne kadar çok artarsa Türkiye açısından çok daha belirgin bir iyileşme görme ihtimalimiz yüksek. Ama dediğimiz gibi şu an piyasada çok böyle sert hareketler beklememekle birlikte 10.000'in üzerinde kalma çabası devam ettiği sürece biz burada hisse bazlı hareketler, belki biraz daha sektör bazlı hareketlerin olabileceğini söyleyebiliriz. Ben hemen hızlıca sizlerden gelen sorulara bakacağım.
Evet, bir arkadaşımız, Yasemin arkadaşımız Torunlar Gayrimenkul sormuş. Hemen oraya bakalım. Torunlar tarafında dün evet malum Merkez Bankası'nın faiz indirmesiyle birlikte daha önceden alınan beklentilerden sonra kar realizasyonu gördük bu hissede de. Bu sektörde de genel olarak hem bankacılık hem de GYO'larda bir realizasyon oluştu. Ama bunun ben bir tekrar alım fırsatına da dönüşme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Hisse 58 seviyesinin üzerinde kalmayı başarabilirse yukarı yönlü yükselişler tekrar canlı tutulacaktır. Özellikle de 61-70 seviyesi bizim için önemli bir referans. Buraya da çok yakınız. Buranın üzerinde ya da buraya yaklaşan bir kapanış bu hisseyi tekrar 65 ve daha yukarıya doğru çekebilir. Bu olasılık halen yüksek ama şu an için büyük bir ihtimalle gördüğüm kadarıyla 61-70 ile 58 arasında bir düzeltme konsolidasyonu görebiliriz. Teknosa sormuş Duygu arkadaşımız. Hemen oraya da bakalım. Evet, Teknosa'da maalesef çok sert düşüşler görüyoruz. Orada da dün en son bir haber gelmiş ama o fiyatı etkiliyor mu? Yok, fiyatı etkileyen bir haber değil. Teknosa'da maalesef bilançodaki yani 1 milyar 90 milyonluk zarar gerçekten biraz sıkıntılı bir zarar. Yani ciddi bir zarar olduğunu söyleyebilirim. Bu hissenin zaten şirketin en büyük sıkıntısı bu borçları ve burada da son günlerde çok ciddi bir düşüş yaşadığını görüyoruz. Yani 40'tan 28'e kadar soluksuz gelmiş. Büyük bir ihtimalle yani ben şu an için bu hisseyle ilgili çok pozitif olmadığımı söyleyebilirim. Özellikle de tekrar 200 günlük ortalamanın altına inmesi biraz olumsuz. Yani 200 günlük ortalamada 31.85 seviyesinde. Şu an için bu düşüşte ilk dip hareketi yani 27.60'larda tamamlanmış gibi görünüyor. Buralarda oyalanabilir. Evet, 27.60 30 aralığında bir denge hareketi görebiliriz ama 31.85 kırılmadığı sürece şu anda biraz uzaktan izlemek çok daha doğru diye düşünüyorum. Evet. Evet. Bir hisseye daha bakacağım. Evet. Tapdi Oksijen Özel Sağlık Eğitim Hizmetleri şirketini sormuş bir arkadaşımız. Hemen onun da bir şöyle bilançosuna bir bakalım. 940 milyonluk bir karlılık var şirkette. Biraz daha detaya bakmak istiyorum. Evet, son çeyrek bilanço 6 aylığa göre daha az gelmiş, zarar etmiş diyelim. Özellikle de 6 aylık bilançosu iyiymiş bu şirketin. Şu anki görünüm itibariyle hissede yani değerleme oranlarına baktığımızda aslında hissenin ucuz olduğunu görebiliyoruz. Ama sonuç itibariyle hisse senedinde geçtiğimiz yıl, daha doğrusu 2023 yılındaki halka arzı ile birlikte hisse senedi 11'lerden 73'lere kadar, 74'lere kadar yükselmiş. Şu an bu hisse düzeltmesini biraz daha yani geçtiğimiz yılın 6. ayından beri yatay bir bantta devam ettiriyor. Yatay bantın etrafında çok net bir dönerek, yani bir regresyon bandı gibi düşünün. Onun etrafında hareket ediyor. Şu an için tekrar yani o regresyon bandının altına inmiş. Yani bu 200 günlük ortalama olarak da kabul edebilirsiniz. Yani burada açıkçası yukarıda 65, aşağıda da yaklaşık olarak 50 seviyesi. Bu bantta hareket ettiği çok net. Şu an için tekrar üst banda çıkabilmesi için 58.60'ın kırılması gerekiyor. 58.60 kırılırsa hisse senedinde tekrar yukarı yönlü 65'lere doğru bir hareket bekleyebiliriz. Ama Açıkçası ben buranın kırılıp da ona göre hareket edilmesi taraftarı olurum normal şartlarda. Hayati Bey İşçi hissesi sormuş. Evet, İş Bankası'nda da dün sert bir aşağı doğru bir realizasyon yaşandı. Burada da hisse kritik destek seviyesi yani 14.50'ye kadar gelmiş durumda. Burası ben kalmayı başarabilirse, yani 14.50'de tutunmayı başarabilirse buradaki yataylaşmalar tekrar yukarı yönlü bir hareketi beraberinde getirebilir. O yüzden bu seviye önemli ama 14.50'nin altına inmesi durumunda burada biraz da daha bir düzeltmenin içine girer. Orada da büyük ihtimalle haber akışları önemli. Örnek veriyorum, burada akşam not arttırımı gelmedi mesela. Bu düzeltmenin devamı açısından hisseyi tetikler. Onun gibi. O yüzden 14.5 çok önemli. Buranın üzerinde kalabiliyorsa bu hisse yukarı yönlü gitme şansı halen canlı şeklinde yorumlayabiliriz. 14.90 da bizim için bu düzeltmenin bitip tekrar yeni bir hedefe doğru gidebilme için kırması gereken direnç olarak görüyoruz. Evet. Nermin Hanım, evet, Tofaş hissesi sormuş. Hemen bakalım. Tofaş tarafında hisse aslında en son Stellantis'le ilgili olan haber akışlarının ardından aslında hisse 185 fiyat seviyesinde bir güçlü bir taban oluşturmuş olduğunu görüyoruz. Ve burada bu taban oluşturmasının ardından da 200 günlük ortalama yani 223 seviyesi çok önemli bir direnç. Yani buranın üzerine çıkabilirse hissede genel bir toparlanma biz görebiliriz. Şöyle biraz grafiği de büyüteyim. Bu hissede dediğimiz gibi 200 günlük ortalama yaklaşmışız. Burası da 224.50. Burası kırılırsa hissede tekrar bir toparlanmanın hızlandığını görebiliriz. Ama burası kırılmadığı sürece yine de böyle bir kar realizasyonu ihtimali halen canlı. Yüksel Çelebi Karsan hissesi sormuş. Hemen oraya bakalım. Evet. Karsan yani çok böyle kritik noktalarda bazen hisse biraz daha olumlu görünüyor teknik olarak ama temel açıdan açıkçası çok da böyle tercih edeceğimiz bir hisse değil. Yani şu an için zarar bilançosu 9 aylıkta. Büyük bir ihtimalle son çeyrek de çok iyi gelmeyebilir. Burada hisse senedi endeksli olan korelasyonu tamamen ters. Hisse uzun zamandır, yani 11. aydan beri 200 günlük ortalamanın altında hareket ediyor. Ve 200 günlük ortalama da 13,5 seviyesinde. Şu an açıkçası daha aşağı gelir mi derseniz 12 kırılırsa 12 fiyat seviyesi, evet böyle bir ihtimal olabilir. 12 bizim için stop seviyesi. Bu sarmaldan tekrar kurtulabilmesi için de 13,5'un yukarı doğru kırılması gerekiyor. Başka ne gelmiş? Akbank hissesi. Akbank'a bakalım. Aslında Akbank'ta da İş Bankası'ndaki gibi benzer bir görünüm var. Son 2, 4, 5 günlük bir yükselişin ardından, yani bu faiz indirim beklentisinin satın alınmasının ardından dün bir kar realizasyonu içerisine girmiş. Burada 67 fiyat seviyesini destek olarak göreceğiz. 67'nin destek olduğu anlaşıldığı andan itibaren, yani buranın üzerinde kalınabilirse kapanışlar, burada tekrar yukarı yönlü bir yükseliş beklentisi oluşabilir. Genel olarak banka hisseleri açısından Akbank benim de beğendiğim hisseler arasında diyebilirim. Turan Bey Elit hissesi sormuş.
Evet, bilanço açısından ben açıkçası ciddi anlamda beğendiğim hisselerden bir tanesi Elit. Kâr marjı ciddi anlamda yüksek ve büyük bir ihtimalle 12 aylık bilançosu da çok iyi gelebilir. Burada hisse <clears throat> halen bir düzeltme içerisinde. Özellikle de 200 günlük ortalamanın etrafında çok fazla kalmaya başladı. Şu an için 200 günlük ortalamanın altında ama çok böyle yapışık hareket ediyor. Yani şöyle söyleyeyim, 200 günlük ortalama 37,5 seviyesinde. Yani burası kırılabilirse hızlı bir 40 hareketi de görmemiz mümkün olabilir. Burada önemli olan hissenin aşağı doğru 36,5'un altına inmesi durumunda büyük bir ihtimalle biraz daha aşağıya doğru 35'lere doğru bir sarkma da olabilir. Yani 36,5 seviyesi kritik destek seviyesi olarak izleyeceğiz. Yukarı yönde ise 37,5 hatta 38 seviyesi yükseliş trendinin başlaması için de önemli bir direnç olarak karşımıza çıkacak. Akhol hissesi Melik Bey, hemen oraya bakalım. Evet, Akhol hissesinde de şu an için endeksli olan korelasyonu ters yönlü hareket ettiğini söyleyebiliriz. Bu grup şirketiyle ilgili genel haber akışları maalesef hissede Rusya ile olan ilişkileri maalesef hissede ciddi bir baskı yaratmış durumda. Özellikle de Anadolu Efes'ten kaynaklı. Burada da hisse şu an için aslında 200 günlük ortalamanın etrafında hareket ediyor. 200 günlük ortalama 318 seviyesinde. Hissenin de kapanışı 313. Yani 318'in üzerine çıkması gerekiyor. Hatta emin olabilmemiz için böyle hisselerde 325 seviyesi bizim için çok daha kuvvetli bir direnç. Buranın üzerine çıkabilirsek hissede yukarı yönlü bir yükseliş ya da hatta tepki yükselişi diyelim buna olabilir. Aşağı yönde de 304 seviyesini destek olarak takip edeceğiz. 304 aynı zamanda stop seviyemiz olarak görülebilir.
Evet, bir arkadaşımız okuyamıyorum. Evet, Cante hissesini sormuş. Hemen oraya bakalım. Yani açıkçası çok böyle benim beğenmediğim hisselerden bir tanesi. Uzun zamandır düşüş trendi içerisinde. Hisse en son 10 fiyat seviyesini görmesinin ardından halen yaklaşık 2 yıldır, hatta 2 yılı geçen bir süredir hep düşüş trendi içerisinde ve 200 günlük ortalamaya çarpıp hep geri dönüyor. Yakın zamanda da 1.86'daki 200 günlük ortalamaya çarpıp geri dönmüş. Fakat hissenin o kadar uzun zamandır düşüyor ki yani beğenmesek de artık büyük bir ihtimalle 1.50 seviyesinde dip artık 1.50, 1.45 buraları taban yapmış olabilir. Bu olasılık yüksek. Bundan sonraki düzeltmeler biraz daha yatay bantta olma olasılığı daha yüksek diye düşünüyorum. O yüzden burada şu anda beğenmiyoruz ama hisse de 1.82 direnç olarak takip edilecek. Burası kırılırsa daha sağlıklı bir yükseliş görme ihtimali olabilir. Bunun için de önümüzde 1.67 direnç seviyesi var. Burası aşılırsa teknik olarak bakılabilir ama temel olarak çok da beğenmediğimizi de açıkçası söyleyelim. Aselsan hissesi Burhan Bey. Evet, şu anda son zamanlardaki en istikrarlı hisselerden bir tanesi ve hissede uzun zamandır, yani nasıl diyelim, 10. aydan beri hisse yukarı yönlü yükselişine devam ediyor. Şu anda da zaten özellikle 75'lerin aşılmasıyla birlikte de yukarı yönlü yükseliş giderek ivmelenmiş durumda. Belki burada hissede bilanço beklentisi büyük bir ihtimalle satın alınıyor olabilir ama artık yavaş yavaş 90'lara doğru yaklaştıkça da bu hissede bir kar realizasyonu için de bir ortam oluşmaya başlayabilir. O yüzden 90'lara doğru bir yaklaşmada biraz dikkatli olmakta ben fayda görüyorum. Evet, zamanımızın da sonuna doğru yaklaştık. Son bir hisse daha alacağım arkadaşlar.
Enka, Serkan Bey Enka hissesini sormuş. Evet, burada da aslında bilanço olarak holdingler arasında en çok beğendiklerimizden bir tanesi. Hissede 50 fiyat seviyesinde bir yataylaşma görüyoruz. Burada 50'nin üzerinde kalmayı başarabilirse hisse 55'lere doğru hareket edebilir. Bu olasılık biraz daha yüksek. 55 seviyesi şu an için hedef. Yani yaklaşık olarak bir %10'luk bir marj var. Dediğim gibi 48'in de hatta 48,5'un da destek olduğunu görüyoruz. Bu bağlamda ben şu anda 60 günlük ortalamanın yani 50-40'ın etrafında kalmaya devam ettiği sürece hissede yukarı yönlü yükseliş denemelerinin devam etme ihtimali yüksek olduğunu söyleyebilirim. Yani olumlu, yani yükseliş trendinin devam ettiğini görüyoruz hisse tarafında. Yani daha çok orta vadede, hatta uzun vadede yatırım yapan yatırımcılar için biraz daha cazip hisse kategorisinde diyebilirim. Evet arkadaşlar, bugünkü yayınımızın sonuna geldik. Herkese bol kazançlar diliyoruz.
Vakit nakittir. Biz fazla vaktinizi almayalım. Güçlü sermayesi, geniş ürün yelpazesi ve 30 yıldan fazla tecrübesiyle hemen Info Yatırım'da hesap açabilirsiniz. Hemen akıllı yatırım uygulaması Infox'u indirin. Görüntülü hesap aç butonuna tıklayın, formu doldurun, aşamaları tamamlayın, dakikalar içerisinde yatırım hesabınızı açın. İnfo Yatırım.